Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Sizler için yine çekimlerden gelen set görüntülerini bir araya topladım arkadaşlar. Biliyorum ki hepinizin gözü yollarda ve Sen Çal Kapımı dizisinin 15. bölümünün ikinci fragmanını büyük bir heyecanla bekliyorsunuz. Fakat fragman bu akşam da gelmedi arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi gelir gelmez sizler için kanalımda yayınlayacağım. Görünüşe göre çekimler koronavirüs nedeniyle birkaç gün durduruldu ve bunun için de fragman gecikiyor. Ama mutlaka yarın fragman gelecektir arkadaşlar. Hala geç değil, bu akşam da gelebilir. Yani gelir gelmez sizler için kanalımda anında paylaşacağım. Bunun için kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.